Ay. Uyandım. Ne oldu? Neden sese uyandım? Ay yandım. Bir sıcaklık geldi. Evim yanıyor. Evim yanıyor. Evim yanıyor. Hayır. Evim. Köyde yangın başlamış. Siz hala ne yapıyorsunuz? Çok az canım. Ay, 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 koşamıyorum ya. Ay, arkam yanmış, popom yanmış. Hadi. Ninem iyi mi acaba? Ninem. Nine. Nine. Nine kalk. Ne oldu evladım? Ay senin tişörtüne ne olmuş? Nine. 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 Dinler misin?
Ben burada yapıyorum.
Yavrum uykum var, uykum. Ben uyuyacağım. Ya. Üf, benim hemen gitmem gerekiyor. Başka bir köy bulmam gerekiyor. Ninem gelmiyor. Ay zombiler var. Ne yapacağım? Bir vuruşluk canla kızgın güllerin üstüne düşmüş.
Dolunay oldu.
Cücüğüm ben.
Çiçek.
Ay yarım saat. Benim şurada bir yeri kasmam gerekiyor, zombi geliyor. Hayır, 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 hayır.
Bence sabah yap.
Aa!
Keşke sabah yapsaydım.
Bak ses çıkar.
Ya.
Cücük öldü artık, cücük bitti.